İşte o sezon geldi ve sonbahar makyajı yapıyoruz. Hep nemlendirici sürdükten sonra mutlaka nemlendirici bazlı bir makyaj bazı uyguluyorum ki yüzüm pul pul durmasın. Benim gibi bu kısımlarda geniş gözeneklerim var mesela benim. Benim gibi gözenekli insanlar bu makyaj bazını bence çok sever. İnanılmaz güzel blurluyor. Bazım emilene kadar kaşlarımı bu N Y X'in kaş sabitleyicisiyle şöyle bir sabitliyorum. Bir de L'Oreal'den Lumi Glotion'dan bu kaç numara? dokuz yüz iki numarasıyla şöyle bir bitmiş. Şöyle bir geçeceğim. Çingene kremi bol sürünce, bol bulunca hesabı. Şimdi normal şartlarda yazın çok ince ürünler kullanırım ama bugün Note'un B B'sini uygulayacağız. Bu beş yüz numarası. Kışın, kışa yakın aylarda böyle daha kalın yapılı ürünleri kullanmayı daha çok seviyorum. Çok dibine gelmiş ve ben açık kaldım. Bu sene Almanya'da yanmak nasip olmadı. Sıcaklık mı gördük? Hava şu an on iki derece mesela. Ürün yüzüme biraz sarı geldi. Koyu gelir diye düşünüyordum ama biraz vücudumla fark oranı açılmış. Şu Elf, bu normalde, bu göz kalemi, aa göz kalemiymiş. Normalde dudak kalemlerini göz içime sürüyorum. Öyle bir sapıklığım var niyeyse. Elf'in bu bordo gibi, mor gibi göz kalemini benim gibi iri gözlüler için yarım, inanılmaz derinleştiriyor. Yarım şekilde sürüyorum. Bu N Y X markasının içi resmen sonbahar için yaratılmış olan paletiyle en açık şunu kullanacağım. En açık değil de şunu kullanacağım. Böyle genel bir geçiyorum önce. Yine aynı paletten çakak bölgeme de şunu uygulayacağım. Kris bölgesi. Şakak ne ya? Of. Çok yorgunum ya. Mazur görün. Böyle çok az, çok koyultmak istemiyorum çünkü eyeliner çekeceğiz. Bu sefer şurası kapkara toplanınca da hoşuma gitmiyor. Dağıtmadan sağa sola böyle sadece köşeye. Sadece amaç derinlik kazandırmak. Herhangi bir bantla, bu göz bantları daha yumuşak, daha az acıtıyor. Böyle bir şey edinirseniz böyle daha yukarıya. Aynı şekilde şuraya da.
Daha çekik bir görüntü istiyorum çünkü. Şimdi daha kiremit rengi bir renk alacağım. Şunu kullanacağım ben. Ama fırçamın ucunu önce bir makyaj sabitleme spreyiyle biraz ıslatıyorum. Ee, rengini daha koyu almayı, yani alınmasını sağlayacak. Daha koyu bir far geçilecek. Bu sefer iki kere üstünden geçip kalınlaştırmanızı engelliyor. Mutlaka deneyin bu tüyoyu. Şöyle. Çok ince istiyorum bunda. Öyle kalın bir şey istemiyorum. Gözlerim zaten yeterince büyük. Kalın eyeliner bana hiç yakışmıyor. Diğerine de uygulayıp geliyorum. Bantlarımızdan kurtuluyoruz. Yani renkli bir eyelinerınız yoksa bu şekilde elde edebilirsiniz. Bu göz altıma da şöyle açık bir renkle, hatta şöyle parıltılı bir renkle geçiyorum ki şu aşağısı tamamlansın. Böyle bütün duran görüntüyü çok seviyorum. Sadece yarım ama. Benim gözlerim iri olduğu için bu alt kısmı çok derinleştirmiyorum. Zaten gözlerim çok iri olduğu için. Daha küçük gözlüler tamamen doldurabilir aşağı. Başka bir paletten şu MAC'in paleti. Burada çok sevdiğim şöyle bir bronz renk var. Bununla pınarlarıma biraz geçeceğim. Çok içeriye getirmiyorum. Sadece pınarlarım aydınlansın istiyorum. Göz makyajımız bu kadar. Şimdi temiz. Yves Saint Laurent'den concealer'la böyle göz altlarımı temizleyeceğim. Burada eyeliner'a zarar vermememiz önemli. Çünkü genelde concealer sürerken eyeliner biraz heba oluyor. O yüzden dikkatli davranıyorum. Fırça yardımıyla dağıtacağım şimdi. Böyle küçük küçük alta dökülen e, far tozlarımı temizliyorum. Hem de göz altlarımı aydınlatıyorum.
Daha temiz yukarıya taşıyarak yapıyorum bunu. Son olarak rimelimi sürüp bitiriyorum. Bu e, Maybelline Sky High maskarasının bu mürdüm rengi olanı kullanacağım. Bu ara bunu taktım. Bence sonbaharda çok favori bir renk olacak. Birçok insan da kullanıyor zaten. Bayıldım rengine. Hele kahverengi gözlerin daha böyle ela durmasını sağlıyor. Yeşil olacak halimiz yok ama daha ela yapıp en azından kendimizi kandırabilmemizi sağlıyor. Ben ela gözlü insanlara bayılıyorum. Ne yeşil ne mavi, ela gözlü insanlar benim favorim. Çok hoşuma gidiyor o kahverengiyle yeşilin buluşma noktası özellikle. Çok tatlı. Şimdi yüzümüzü boyutlandıracağız. Bu Charlotte'ın allığıyla önce likit geçeceğim. Sonra üstüne toz geçeceğiz. Ben biraz burnumu da böyle pembe pembe hafif üşümüş görüntüsünü çok seviyorum. Allığımı böyle böyle değil, daha yukarı taşıyarak, şakaklarımla karıştırarak sürmeyi çok seviyorum. Bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Dior'un şu Backstage paletiyle allığımın üstünden tekrar geçeceğim. Bu çok parlak bir palet zaten. Highlighter olarak da direkt kullanabilirsiniz. Ama ben böyle e, toz ürünün üstüne uygulayıp kalıcılığını arttırmayı çok seviyorum. Sonra böyle karıştırarak yüzeyinde şöyle genel bir geçiyorum. En son şöyle ucuna, kaş üstlerime ve dudak üstüme de şöyle dokunduruyorum ve inanılmaz boyutlandırıyor. Bu görüntüye bayılıyorum. Like It'ın bir göz kalemiyle dudaklarımı boyutlandıracağım. Çünkü göz kalemleri çok yumuşak olduğu için dudaklar çok güzel kayıyor ve ben hep göz kalemlerini dudakta uyguluyorum. Ne çok konuştum. Sadece altın ortası Ve üst köşeler. Biraz elimle keskinliğini alıyorum. Bu Maybelline'in çalkalamalı rujlarına bayılıyorum. Bu yüz yirmi numarası. Tam bir sonbahar rengi. Tek kat uyguladığınızda istediğiniz koyuluğu elde edemeyebilirsiniz. Biraz kuruduğunda üstüne ikinci katı geçeceğim ve keskin. Makyajımızın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Benim sonbaharda yapacağım maksimum makyaj bu. O zaman hazırsanız iki kadeh bir şey içmeye çıkalım. Dzeko, hazırsan çıkalım tatlım.